2025 tarihinde ve sonrasında canlı doğan çocukları olan Türkiye'de ikamet eden ve doğum yardımı için başvuru yapan Türk vatandaşları ile doğum yardımına yönelik iş ve işlemleri kapsar değerli arkadaşlarım. Kanun dayanağı söylemiş. Değerli arkadaşlarım başvuru yerleri hakkında bilgi verelim. Başvuru yerleri E-Devlet kapısı ile bakanlıkça belirlenen diğer başvuru yerleri ve kararlarından hak sahibi bu yönetmelik kapsamında bakanlıkça 633 sayılı kanun hükmünde karar ek 4. maddesine uygun olarak belirlenen doğum yardımı ödenecek kişileri kapsıyor değerli arkadaşlarım. Kanuni temsilci kişinin velisi veya vekili ya da mahkeme kararıyla tayin edilen vasi veya kayyımı söylemek istiyor değerli arkadaşlarım. KPS kimlik paylaşım sistemi değerli arkadaşlarım. Sistem bakanlık tarafından oluşturulan ve doğum yardım işlemleri için kullanılacak elektronik sistemi. Yetkilendirilmiş personel sistem üzerinden doğum yardımına yönelik iş işlem yapma yetkisi vermiş personel ifade eder değerli arkadaşlar. Doğum yardımı aşağıdaki koşulların birlikte gerçekleşmesi koşuluyla yapılır. Burada tekrar edeyim. 1, -1 2025 tarihinde ve sonrasında canlı doğan e, çocukları kapsıyor değerli arkadaşlarım annenin veya babanın ya da her ikisinin Türk vatandaşı olması, Türkiye'de ikamet edilmesi, şurayı bir daha söyleyeyim, yani anne de babadan her ikisi Türk vatandaşı olabilir veyahut da anne veya babanın bir tanesi mutlaka Türk vatandaşı olması gerekir değerli arkadaşlarım. Türkiye'de ikamet edilmesi gerekmektedir. Başvuru yerlerine usulüne uygun olarak başvuru yapılması gerekmektedir değerli arkadaşlarım. Doğum yardımına ilişkin iş ve işlemlerin sistem üzerinden yürütülmesi esastır. Zorunlu olmadıkça sistem üzerinden yapılan işlemlerle ilişkin ayrıca yazışma yapılmaz değerli arkadaşlarım. Burada önemli olan doğum yardımı başvurusu çocuğun kimlik paylaşım sistemine kayıt işleminin tamamlanmasına mütakip bu yönetmeli kapsamına girenler tarafından sağ olması kaydıyla ilk çocuk için doğum tarihinden sonra 12 ay. Burası önemli değerli arkadaşlarım. İlk çocuk için doğum tarihinden sonraki 12 ay içinde. Diğer çocuklar için de 5 yaşını tamamlayana kadar başvuru yerlerine başvuru yapılır. Anne Türk vatandaşı ve sağ ise başvuru anne tarafından ya da anne adına baba tarafından yapılabilir. Annenin Türk vatandaşı olmaması veya vefat etmiş olması halinde ya da bakanlıkça belirlenecek zorunlu haller de başvuru Türk vatandaşı olan baba tarafından veya çocuğun kanuni temsilcisi tarafından da yapılabilir. Anne ve babanın her ikisinin de vefat etmiş olması halinde başvuru çocuğun kanuni temsilcisi tarafından da yapılabilir değerli arkadaşlar. Başvuru anne, baba ve çocuk ile varsa diğer çocukların Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaralarını, doğruluk beyanını ve bakanlıkça belirlenecek diğer bilgileri içerir. Başvuruda yer alan doğruluk beyanında başvuran kişinin evlat edindiği çocukları bulunması halinde evlat edinmeyle ilişkin bilgi ve belgelerde beyan edilir. Başvuru 15 gün içerisinde mülacat yaptıktan sonra değerli arkadaşlar onaylanır, değerlendirilir, uygun onaylanır. Burada değerli arkadaşlarım önemli yerleri anlatmaya çalışıyorum size. Ödemeler nasıl yapılıyor? Doğum yardımında başvurunun sisteme kaydedilmesi edilip e, gerekmesi halinde araştırma ve inceleme yapıldıktan sonra onaylandığı tarihte kimlik paylaşım sisteminde yer alan nüfus kayıtları esas alınır. Doğum yardım sistemi üzerinden onaylandıktan sonra başvurunun yapıldığı ay itibariyle ödeme yapılır değerli arkadaşlarım. Burada önemli olan ne? Birinci çocuk değerli arkadaşlarım. Birinci çocuk için tek seferlik 5000 TL veriliyor. 1 2025'ten sonra canlı doğan ilk çocuk için tek seferlik 5000 TL veriliyor değerli arkadaşlarım ve e, bunun içinde doğum tarihinden sonra 12 ay içerisinde e, edilmesi gerekmektedir. İkinci çocuk için başvurunun yapıldığı ay itibariyle 5 yaşını tamamlanıncaya kadar 60. ayda dahil yani 60 ay boyunca 1500 TL ödeme yapılıyor. Üçüncü ve sonraki çocuklar için başvurunun yapıldığı ay itibariyle 5 yaşını tamamlayana kadar 60. ayda dahi aylık 5000 TL yardım yapılıyor değerli arkadaşlarım. Doğum yardımı yapılır. Doğum yardımı hiçbir vergi ve kesintiye tabi tutulmaksızın ödenir. Ve haczedilemez değerli arkadaşlarım. Bakanlık doğum yardımı ödemelerinin yapılma şekli ve kanallara ilişkin usulü ve belirlemeye, genel usullere göre ödeme ayrıcalık yapılacak kuruluşlarla tek tip protokol ve sözleşme yapmaya da yetkilidir değerli arkadaşlarım. İtiraz ve itiraza dayalı ödemeler, doğum yardımının uygulanmasına ilişkin her türlü itirazlar sistem üzerinden yapılır ve itirazın tarihinden itibaren en geç 30 gün içinde ilgili aile sosyal hizmetler müdürlüğü tarafından da sonuçlanır. Diye.